Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salatü selam, tahiyyatül ikram ve her türlü ihtiram olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahirimizi, akıbetimizi hayır eylesin. İmanımızı, ihlasımızı, takvamızı gün be gün müzdad eylesin. Her türlü yanlıştan, sapıklıktan, dalaletten, hatadan, isyandan bizleri uzak eylesin. Cenab-ı Hak razı olacağı işlerle bizleri meşgul olmaya muvaffak eylesin diyelim ve Kehf Sûresi 19. ayet ile kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike ba'athnahum liyetesâelû beynehum ila ahiril ayet. Ve kezalike böylece ba'athnahum onları nasıl uyuttuk, öylece uyandırdık, dirilttik. Liyetesâelû beynehum aralarında birbirlerine sormaları için. Aralarında birbirlerine şöyle soruyorlardı. Kâle kâilun minhum İçlerinden biri diğerlerine dedi ki, Kem lebistum ne kadar zamandır buradasınız? Yani hep beraber ne kadardır burada kalıyoruz? Kalu dediler ki lebisna yevmen ev ba'da yevm. Herhalde bir gün, belki de tam bir gün olmamıştır. Kalu dediler ki Rabbukum a'lemu bima lebistum. Yani bu tartışmaya son noktayı koyarak artık ne kadar kaldık, bir mi, daha mı az, daha mı çok? Rabbiniz Allah Azze ve Celle bunu en iyi bilendir. Yani Allah biliyor, biz bilmiyoruz. O zaman bilmediğimiz mesele hakkında görüş beyan edip ihtilafa düşmenin, tartışmanın bir alemi yok. فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ اِلَى الْمَد۪ينَ. İçinizden bir tanesine gümüş para verin, şehre gönderin. Yani ne kadar zamandır buradayız belli değil. Ama bilinen bir hakikat var. Biz açız.
İhtiyaçlarımız var. İçimizden birisi eline vereceğimiz para ile şehre gitsin. Felyandur eyyuha ezkâ ta'amen, ve baksın öyle etrafta, çevrede temiz ve helal olanlara bir baksın. Felyetikum birizkın minhu, ve o helal olan, temiz olan yiyecek rızıklardan da alsın getirsin. Vel yetelattaf, ama bunu yaparken de çok dikkat etsin. Ve la yuş'iranne biküm ahada, hiç kimseye de varlığını sezdirmesin, hissettirmesin. Yakalanmayalım yani. Evet, olayın detayını anlatıyor bu ayeti kerime bize. Tabi ne kadar kaldıkları onlarca bilinmeyen, uyandıklarında da ya ne kadardır buradayız diye aralarında tartışan ama ihtilafı uzatmadan bilmediğimiz mesele hakkında görüş beyan etmektense Allah biliyor, Allah'ın bilgisine, ilmine teslim olalım, noktayı koyalım. Bir hakikat, biz açız, ihtiyacımız var, İçimizden biri de gitsin çarşı pazar, biraz kumanya, öteberi. Ama bak burada dikkat çekilen bir hakikat daha var. Öyle her önüne gelen pazardan, marketten her şeyi alsınlar demiyorlar. Bak helal olan, temiz olan, boykot ürünü olmayan tabiri caizse market rafları arasında seçerken bu boykot ürünüdür diye ortaya bir duruşunuzu da koyun. İlla haram olması gerekmiyor. Hassasiyetiniz olsun. Evet, öyle bir alışveriş yaparken de aman çok dikkat etsin. Yani hepimiz gitmeyelim. Çünkü biz aranan insanlarız. Tabi bilmiyorlar, aradan 309 sene geçmiş. Yakalanmayalım. Yerimizi tespit edemesinler, burada varlığımızı devam ettirelim diye de temkinli olmaya, dikkatli olmaya da özen gösteriyorlar. Devamında da şöyle diyecekler. İnnehum in yazharu aleykum, şayet yakalanacak olursanız, yani birbirlerine diyorlar, eğer çarşıya gidecek olan kendini ele verir, onun üzerinden de bizim yerimizi tespit edecek olurlarsa ne olur? Yercumukum, sizi recmederler. Yani bizi taşla öldürürler. O gün demek ki ölüm şekli taşlayarak idam etmekmiş. Ya da ev yu'idukum fi milletihim, sizi zorla kendi dinlerine döndürürler. Yani burada yakalanırsak bizi ele geçirirler, yerimizi tespit ederlerse ne yaparlar?
Ya bizi taşlarlar, öldürürler, ha yok sağ bırakırlarsa da bizi dinimizde bırakmazlar, dinden dönmeye zorlar, kendi dinlerine, kendi düzenlerine bizi döndürmek için ellerinden geleni yaparlar. وَلَنْ تُفْلِحُوا اِذَنْ اَبَدًا. O takdirde de asla iflah olmazsınız. Yani dünyada da taşlanarak belki ölüm var, sağ komazlar. Yok dinlerine girerseniz de ahireti kaybeder, felaha, kurtuluşa eremezsiniz diye aralarında böyle konuşuyorlar. Ama en netice çarşıya, pazara, alışverişe gönderdikleri kişi ne kadar temkinli, dikkatli olsa da yaptığı alışveriş neticesinde uzattığı para, karşı taraf bakıyor bu para bugünün parası değil, tedavülden kalkalı çok olmuş. Üzerinde 3 asır öncesinin kral Dekyanus'a ait olan mühür var, resim var. Sen bunu nereden buldun diyor. Bulmadım diyor, bu bizim paramız. Nasıl parandır ya bu, piyasadan kalkalı bugün buralarda müzelik para, antika değerinde. Efendim öyleydi böyleydi derken sen hele şöyle bir bekle diyecek, hemen zabıtaya, emniyet güçlerine derken hemen oradan yakalanacak, yaka paça saraya, kralın huzuruna çıkartılacak ve orada durum ortaya çıkacak. Fakat delikanlı korkuyor. Çünkü aranan insanlardılar ama aradan 3 asır geçti, bilmiyor. Kral Dekyanus öldü. Onunla beraber düzen öldü, değişti. Tağuti batıl olan düzen gitti. Yerine hakka dayalı bir düzen geldi. İnsanlar hidayet ettiler, hakikati buldular ve o gün yaşayan insanlar hak üzere yaşıyorlardı. Ve netice tabi diğer arkadaşlarının da yerleri tespit edildi. Beraberce mağaraya varıldı ve ondan sonrasını Cenab-ı Hak şöyle haber veriyor. Ve kezalike a'terna aleyhim, onların yerlerini onlara buldurduk. Daha doğrusu onların olaylarını biz açığa çıkarttık. İnsanlar artık onların bilgisinden haberdar oldular. Dünün aranan gençleriydi ama şimdi 3 asır sonra uykudan uyanan gençler olarak bu olayı bildirdik, haber verdik, açığa çıkarttık Mevla diyor. Niçin? لِيَعْلَمُوا اَنَّ وَعْدَ اللّٰهِ hak. Allah'ın vaadinin hak olduğu anlaşılsın, bilinsin diye. Nedir Allah'ın vaadi? وَاَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ ف۪يهَا. Kıyametin kopma saatinde şüphe yok. Kıyamet kopacak. Ondan sonra tekrar ikinci bir defa sura üflenecek ve yeniden diriliş. Yani mahşer, ikinci bir dirilme, ikinci bir hayatın, ahiretin varlığını, Allah'ın vaadinin hak olduğunu Allah o gençler üzerinden insanlara öğretmek, bildirmek istedi. Yani bu olay Cenab-ı Hak niye açığa çıkarttı? Niye Kur'an'a ayet konusu yaptı? 309 sene insanlar uyuyup sonra tekrar uyanmaları normal mi? İşte bu normal olmayan, bunu yapan Allah Azze ve Celle seni belki 300 asır toprağın altında ölü bekletir, sonra da tekrar diriltmeye kadir midir? Amenna, yani bunu yapan onu yapmaktan aciz midir? 309 sene bir insan yemeden, içmeden, çürümeden, ihtiyarlamadan nasıl kalabiliyor? Onu muhafaza eden kudret sahibi sizi tekrar öldükten sonra diriltmeye de kadirdir. Allah bu hakikati bu gençler üzerinden size öğretiyor, buyuruyor Mevla Teala. İz yetenâze'ûne beynehum emrahum. Onların bu olayları üzerine birileri aralarında tartışıyorlar. Şimdi olay bu. Cenab-ı Hak anlatmış olayı bize. Niye bu olayı anlattığını da gerekçesini de söylemiş. Şimdi insanlar bakın ne üzerinde duruyorlar. Olayı nerelere taşıyorlar? Olaydan alınması gereken mesajı, dersi Cenab-ı Hak buyurmuş. Buradan alacak olduğunuz ders şudur. 1. Öldükten sonra dirilmek haktır. İşte bunun ispatı. 2. Bu gençlerin ortaya koyduğu bir mücadele var. Bir dava var, bir duruş var, bir adanmışlık var, bir teslimiyet, bir şuur, bir ruh, bir dava var. Bu gençlerin size verdiği bir mesaj var. Hak ile batılın o gün tezahür eden bir mücadelesi var. Siz bu davada bu mücadeleyi ortaya koyan gençlerin bu adanmış ruhlarından kendinize payınıza düşeni alın, hissenizi alın. Verilen mesajlar bunlar. Ama insanlar bakın o günden beri neyi tartışıyorlar? Mevla buyuruyor ki onlar aralarında bu ashab-ı kehfle alakalı önce şunu dile getirdiler birileri. Fekalu dediler ki ubnu aleyhim bunyana. Bunlar şimdi bu gençler hakikat ortaya çıktıktan sonra farklı rivayetler var. Hemen orada mağarada 309 sene üzerine uyandılar. Kendilerini açığa çıkaracak bu olay yaşandı. Sonrasında da hepsi mağarada ruhunu Allah'a teslim etti. Bu bir görüş. Ya da bunlar ecelleri doluncaya kadar bir ömür sürdüler, sonra vefat ettiler ama hepsi ashab-ı kehf, yani o mağaraya, bulundukları mağaraya defnedildiler. Bunun üzerine şimdi bir grup insan dediler ki biz bu mağara arkadaşlarını Tarihe not olarak düşelim, hafızalara kaydedelim, unutturmayalım. Ne yapalım? Bunların üzerine bina inşa edelim dediler. Mağaranın üstüne bina, yani kubbe yapalım ya da türbe yapalım teklifinde bulundular bir kısım insanlar. Ne dediler? Rabbuhum a'lemu bihim. Onları en iyi Allah bilir. Yani bunların durumunu en iyi Allah bilir. Efendim bunlar Allah katında şöyle mübarek, böyle veli, böyle salih insanlardı. Biz de bu salihlere, bu velilere karşı görevimiz nedir? Bunları unutturmayalım. Bunlar sıradan normal insanlar değil. Dolayısıyla bunların mezarlarının üzerine türbe yapalım, bina yapalım dediler. Kâlellezîne galebu alâ emrihim, ekabirden onlara reis olan, yönetici, emir pozisyonunda olanlar da devreye girdiler. Dediler ki لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ mescid. Hayır, biz onların üzerine mescid, mabet yapacağız dediler. Neyi konuşuyorlar? Allah'ın salih kulları, sadık kulları, batıla karşı ortaya bir direnç koyan ve mucize 309 sene uykuda tutulan, sonra uyandırılan bu gençleri anlamak, onların ruhunu, davasını, maneviyatını konuşmak, insanlara bunu aşılamak yerine bunların mezarlarının üzerine türbe mi yapalım, mescit mi yapalım, kubbeli mi olsun, bina şeklinde mi olsun, bunu konuşmaya başladılar. Evet, sonraki ayeti de okuyalım da ondan sonra beraber toparlamaya, bu ayetlerin bize vermek istediği mesajı anlamaya çalışalım inşallah. Seyekulune, bazıları da şöyle dediler. Dediler ki, selâsetun râbi'uhum kelbuhum. Bunlar üç kişiydiler. Dördüncüleri de köpek idi. Yani kıtmir idi. Neyi bu sefer tartışmaya açtılar? Birileri kubbe mi yapalım, bina mı yapalım, mabet mi yapalım bunların mağarasının üzerine. Önce bunu tartıştılar. Şimdi neyi tartışıyorlar? Bu gençler kaç kişiydiler? Bazıları dediler ki gençler üç kişiydi, dördüncüleri de köpek idi. Ve yekulune, bazıları da diyorlar ki hamsetün sadisuhum kelbuhum. Yok yok, bunlar 5 kişiydiler, altıncıları da köpek idi.
Racmen bil gayb, karanlığa taş atmaktır, gaybı taşlamaktır diyor Allah bu. Bu sizin yaptığınız karanlığa taş atmak diyor. Gaybı taşlamak. 3 müydüler, 4 müydüler, 5 miydiler? Ve yekulune, bazıları da dediler ki sebatun, yok bunlar 6 idi. 7 idi estağfurullah. Ve thaminuhum kelbuhum, 8.leri de köpekti. Ya bunlar 7 olsa ne olur, 5 olsa ne olur, 3 olsa ne olur? Bunların kaç kişi oldukları, mağarada sayılarının ne olduğu ya da bazıları mağaranın yeri üzerinde tartışıyorlar. Tarsus'ta mıydı, Efes'te miydi, Afganistan'da mıydı, Mısır'da mıydı, efendim Türkiye'de miydi? Yani mağaranın yerini tartışacağınıza, içeride kaç tane genç delikanlı vardı sayılarını tartışacağınıza, bunların üzerine kubbe yapalım, türbe yapalım, bina yapalım, bunu dert edineceğinize aslında almanız gereken, bak Allah ne diyor? Ben bunları niye buldurdum size? Niye anlattırıyorum bunların hikayelerini size? Öldükten sonra dirilmenin, Allah'ın vaadinin, Allah'ın vaadi sadece öldükten sonra dirilmek mi? Allah'ın vaadi hak nedir? Allah nurunu tamamlayacak. 3 tane 5 tane gençle de olsa Allah nurunu tamamlattı mı? Hakkın yanında yer alanlar kazanacaklar. Hakkın karşısında duranlar, Nemrut da olsa, Firavun da olsa kaybedecekler. Allah'ın vaadi mi? Niye bunu insanlara öğretmek, anlatmak ya da bunun üzerinde durmak, düşünmek yerine öyle size faydası olmayacak boş işlere kafa yoruyorsunuz? Sayılarının kaç olduğu bilgisi, velev ki doğru biliyorsun da 7 kişiydiler, 8.si de Kıtmir idi. Aa, öğrendik doğrusunu. Ne faydası var bize? Size faydası olan Allah'ın size bu olayda verdiği mesajı anlamaktır. Mesajı anlamadıktan sonra detayda boğulmak, şeytanın insanı sağdan yanaşarak hak ile kandırmasına bir vesile, bir fırsattır. Mesela olayı en güzel Hazreti Ömer üzerinden belki anlarız radıyallahu anh. Hepinizin bildiği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından canlı bir vakıa. Nedir? Hudeybiye günü Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yani 1400 civarında sahabe ile Medine-i Münevvere'den yola çıkmış umre maksadıyla. Fakat Mekkeliler İzin vermeyecek, müsaade etmeyecekler. Mekke'ye yaklaşık 20 kilometre kala önleri kesilecek, engellenecek. Allah Resulü Aleyhisselam da durumu Mekkelilere haber versin diye elçi gönderecek. Ama ilk gönderdiği elçinin atının ayaklarını kesecekler. O da ölümden zor kurtaracak. Sonra Efendimiz Aleyhisselam Mekkelilerle anlaşabilecek, Mekkelilerin itiraz etmeyeceği bir elçi gönderecek. Kimdi? Hazreti Osman radıyallahu anh. Hazreti Osman gitti fakat gelmesi gecikince acaba dediler onu da şehit mi ettiler? Öyle bir şai'a yayılınca Allah Resulü Aleyhisselam ne buyurdu sahabeye? Osman'ın intikamını madem şehit ettiler, Osman'ın intikamını almadan buradan ben geriye dönmem. Sahabe ne dedi? Biz de seninle beraberiz ya Resulallah. O zaman benle kalacaklar biat etsinler, söz versinler. Kur'an bize anlatıyor değil mi bu olay? لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرِ. Bir ağaçtan bahsediyor Allah. Ağacın altında peygambere biat edip söz verenlerden Allah razı oldu. Ayet ayet. Andolsun ki Allah onlardan razı. Hani biz aşere-i mübeşşere 10 tane cennetle müjdeli sahabe zannediyoruz ya, bak 1400 tane sahabeden Allah razı oldum diyor ayette. Tabi bu ayet üzerine zaman sonra insanlar, tabi Hazreti Osman'ın şehit edilmediği olayın detayına girmiyorum. Ama burada bize verilmek istenen aslında mesajı anlıyoruz. Fakat birileri olayı daha sonra ne noktaya taşıyorlar? Mekke'ye giderken yol üzerinde o ağacın olduğu yerde zaman sonra insanlar konaklamaya başlıyorlar. Hangi ağaçtı? Aa, bu ağaçtı. Aa, bu ağaç altında peygambere biat edilen, Kur'an'da geçen ağaç. Ağacı kutsamaya, ona değer vermeye başladılar mı? Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu duyunca geldi, ağacı kökünden kesti. Kur'an'da geçen ağacı Hazreti Ömer yerinden, kökünden kesti. Şimdi biz olsak bunu yapanı aforoz ederiz değil mi yani? Ne yapıyorsun ya? Ama Hazreti Ömer ne dedi? Size lazım olan ağaç değil, bu ağacın gölgesinde peygambere gösterilen teslimiyettir, itaattir. Orada peygambere edilen biattir. Almanız gereken bu iken siz bunları geçtiniz. Bu ağaç Allah'ın Kur'an'da zikrettiği ağaçtır diye. Yani olayın özünden uzaklaştınız.
Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken Beytullah'ın köşesindeki Hacerül Esved'e selam vermek ve ona dokunmak için hacılar yarışırlar değil mi? Hazreti Ömer radıyallahu anh, onun döneminde de insanlar, çünkü Allah Resulü bu taş sıradan bir taş değildir buyuruyor değil mi? Onu selamlamak, ona dokunmak faziletinden bahsediyor. Ama Hazreti Ömer ne dedi? Ey taş, sen benim için sıradan bir taşsın. Allah Resulü sana değer verdiği için benim için kıymetlisin. Yoksa tapılacak, secde edilecek, sana dokunmak için insanlar birbirlerini kıracak, kadın erkek birbirine girecek. Bu değil. Allah Resulü'nün Hacerül Esved üzerinden insanlara verdiği bir mesaj var. Bu yeryüzünde Allah'ın kudret elidir. Onu selamlayan Allah'a biat etmiş, Allah'a söz vermiş gibidir. Sen bu biatı es geçip de sadece taşa dokunmaya odaklanırsan gayeden uzaklaşırsın. Şeytanın yapmak istediği bu. Seni hedeften uzaklaştırırken ne yapıyor? Bir şeylerle de meşgul ediyor. Sen o meşguliyeti hak için, Allah için yaptığını zannediyorsun. Halbuki hakikatten uzaklaşıyorsun. O gün insanlar da ya bunların üzerine türbe mi yapalım, mescit mi yapalım, İslam'da türbe var mıdır, yok mudur? Bu tartışmalarla meşgul olacağınıza bu olayın gerçekleştiği tarihi mekan şuradaydı, buradaydı, sayıları 3'tü, 5'ti. Ya niye bunların verdiği mücadele üzerinde durmuyorsunuz? Aynısını bugün ümmet Kur'an'a yaptık mı biz? Allah Azze ve Celle Kur'an'ı bize niye gönderdi? Kur'an'ı okuyun dedi, Kur'an'ı anlayın dedi, Kur'an'ı yaşayın, Kur'an'ı yaşatın dedi. Öyle mi? Yani bu ümmetin Kur'an'a karşı vazifesi, sorumluluğu okumak, anlamak, yaşamak ve yaşatmak. Biz ne yaptık? Sadece oku kısmına takıldık. Kur'an'ı okuyoruz. Ümmet olarak okuyoruz. Hakikaten okuyoruz. Ve bütün mesaimizi, bütün enerjimizi, bütün gayretimizi Kur'an'ı okumak ve okutmak üzere harcıyoruz. Öyle mi değil mi? Her mahallede Kur'an kursu, imam hatipler, medreseler, fakülteler, derslikler. Eyvallah olmasın demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani anlattığım şeyi anlamak adına gayeden, özden, hedeften uzaklaştın mı ne olur? Her mahallede Kur'an kursu var, her mahallede cami var ama o kurslarda, o okullarda, o medreselerde, o fakültelerde Kur'an yüzüne okunuyor, ezberleniyor, insanların dillerinde var, hafızalarında var ama Kur'an sokaklarda yok, Kur'an hayatta yok, Kur'an yaşanmıyor.
Allah'ın Kur'an'ı göndermekteki murad-ı ilahiyesi, kastı bu muydu? Yani Kur'an'ı elinizden düşürmeyin. 7/24 Kur'an okuyun. Çocuklarınıza okutun. Kurslarda okutun, ezberletin. Sabah akşam Kur'an üzerinde tefsirdi, akaiddi, kelamdı, fıkıhtı. İlimleri akşama kadar müzakere edin, konuşun. Dört duvar arasında konuşulan, okunan Allah'ın kitabı ama duvarların dışına çıkıldığında orada yaşanan başkalarının kitabı. Kur'an'ın gönderiliş gayesi bu mu? Özden uzaklaşınca işte insanlar Ashab-ı Kehf örneğinden anlaşıldığı üzere Kur'an okunuyor ama okuduğun ayetlerde Cenab-ı Hak sana diyor ki ey iman edenler, Allah'tan korkun, faizi terk edin. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz ama yani önemine, ehemmiyetine binaen. Çünkü Allah Kur'an'da söylüyor bunu Celle ve Ala. Eğer Allah'a inanıyorsanız faizi bırakın diyor değil mi Allah? İn kuntum mu'minin. Eğer müminseniz Allah'tan korkun, faizi terk edin. Şimdi sen bunu her köşede okusan, her evde bu ayet okunsa, her okulun her sınıfında, her medresede bu ayet okunsa, ama caddelerde bankalar, insanlar o bankalara girmek için kuyrukta, hacısıyla, hocasıyla, bu ayeti 7/24 okusan ne olur, ezberlesen ne olur, ezberletsen ne olur? Yani Allah bu ayeti ezberlensin diye mi gönderdi? Ey iman edenler, zinaya yaklaşmayın diyor Allah, değil mi? Şimdi 7/24 bu ayeti okuyalım. وَلَا تَقْرَبُوا zina. Oku, herkes okusun. Çocuğu, kadını, yaşlısı, genci. Ama televizyon ekranlarında, reklamlarda bile ahlaksızlığın dibine vuruyorlar. Sokaklarda utanmasalar ki bunu yapanlar da var. Ya sokaklarınız, af buyurun, özür diliyorum ama eskilerin umumhanelerine dönmüşse, caddelerinizde, ilkokul, ortaokullarda bu rezillik yaşanıyorsa, siz ümmet olarak akşama kadar bu ayeti okusanız ne olur? Allah namazı emrettim size diyor. Günde 5 vakit ezanlar, camiler boş. Namaz kılma oranı %10'lara kadar düştüyse bu ayetler ezberlense ne yazar? Demek ki mesele Kur'an'ın özünden uzaklaşırsan, manadan Allah'ın sana vermeyi murad ettiği o ruhtan uzaklaşırsan elinde ne kalıyor? Ezberlenmiş Kur'an. Camilere, kurslara, binalara, duvarlar arasına hapsedilen Kur'an ama yaşanmayan Kur'an. Sokaklarda olmayan, çarşıda, pazarda olmayan, Allah Kur'an'da tesettür ayetlerini İndirecek, bu ayetleri hafızlar ezberleyecek, kürsüden hocalar okuyacak, namazda zamm-ı sure olarak okutulacak, televizyonlarda mukabele olarak ümmete bu ayetler okunacak ama sokaklar çıplaklardan geçilmeyecek. 7/24 bu ayetleri okusanız yaşanmadığı müddetçe Allah'ın Kur'an'ından istifade etmesi bu ümmetin mümkün değil. Bitiriyorum. Mesele çok bilmek değil. Allah Teala da bak size lazım olmayacak ilmin peşinden koşmayın diyor. Mağarada kaç kişi bilsen sayılarını ne faydası var? Ahiretine faydası var mı bu bilginin? Mağaranın yerini nokta atışı bilsen ahiretine faydası var mı? Bak Allah bu tartışmalar üzerinden bir şey öğretiyor bize. Size lazım olacak şeylerle meşgul olun. Size faydası olmayacak boş işlerle ya da amele, aksiyona dönüşmeyecek sade kuru bir bilgiden, ilimden uzak durun. Çok şey biliyorsun. Bildiklerinden ne var hayatında? Sümeyye validemiz şehit edilirken hangi fakülteyi bitirdi? Geçen sorduk burada. Hangi kursta okudu? Hangi İmam Hatip diploması, hangi ilahiyat diploması vardı? Sümeyye validemizin aklında, hafızasında kaç ayet vardı? Bugün o kadar ayetleri bilen, ümmetin bu kadar hafizesi var, hocası var, hoca hanımı var. Bir tane Sümeyye yok ama mesele çok bilmek değil. Mesele bilinçli, şuurlu. Kur'an'a karşı da, ayetlere karşı da, dine karşı da Allah'ın sana verdiği, senden istediği neyse onun etrafında yoğunlaş. Allah Azze ve Celle bize hakikati anlamayı nasip eylesin. Bundan sonra bu hakikat üzere bir hayat yaşamayı bize nasip eylesin diyelim. Rızanillah El Fatiha.